Evet sevgili dostlar, neredeyse üç dört yıldır Damdan Düşenler serisini takip ediyorduk. Ama Damdan Düşenler serisini takip ederken pek çok dostumuzu, gönüldaşımızı bu masada ağırladık ve onların dertlerini dinledik. Damdan düşmenin zorluğunu anlatmaya çalıştık. Ve damdan düşmenin zorluğunu anlatırken de mücadelenin önemini vurgulamaya çalıştık. Tabii çok hikayeler geldi geçti bu masadan. Bazıları çok ağırdı, bazıları çok yorucuydu, bazıları çok da üzücüydü. Belki de bu hikayelerden en ağırı, en zoru, neredeyse anlatması, tercüme, tercüme edilmesi, tercüman olunması en zor hikayelerden biri bana göre Şükran Hanım'ın hikayesi. Ne oldu, neler geçti? Şükran Hanım neredeyse üçüncü yıla giriyordu, üç yıldır. Safra yollarındaki tümör nedeniyle New York'ta tedavi görüyordu. New York'ta oturuyor kendisi otuz yıldır. Bir tane kız çocuğu var. kırk yıldır New York'ta kendi işini kurmuş, kendi hayatını düzenlemiş. Sonra da Şükran Hanım'la evlendikten sonra da New York'taki hayatını mutlu olmuş sevgili eşi vardı. Ve New York'ta Columbia Üniversitesi'nde tedavileri devam ederken safra yollarının, hep derim ya, kolanjitlerden bitap düşer hastalar. Kolanjitler artık dayanılmaz seviyedeydi. Ellerindeki, ayaklarındaki hatırlıyorsunuz kaşıntıları göstermiştim. Sevgili eşine dedi ki ben artık dayanamıyorum dedi. Beni Türkiye'de Ünal Aydın diye bir doktor var, onu takip ediyorum. Onun yanına götürün. O benim ameliyatımı yapsın. Kaşıntılarımdan kurtulmak istiyorum dedi. Artık elim ayağım yara oldu dedi Şükran Hanım. Tüm hasım akrabalar Amerika'da bunun ameliyatı yoksa, New York'ta ameliyatı yoksa Türkiye'de nasıl olacak ki diye itiraz etti. Ama onun sevgili eşi Şükran Hanım'ı çok seviyordu. Eşim için her şeyi yaparım dedi ve atladı, eşini Türkiye'ye getirdi. Kaderin cilvesi o hafta sevgili eşi annesini Covid'den kaybetmişti. Daha ameliyat olacağı gün, ertesi gün eşini kaybettiği için ameliyatını üç dört gün erteledik Şükran Hanım'ın. Memlekete gitti, Türkiye'deki sevgili annesinin ve yıllardır görmediği sevgili annesini, Covid nedeniyle kaybettiği annesini kucağına alıp mezara koydu. Daha sonra orada eşi belki de orada, belki de yolda Covid'e yakalandı. En nihayetinde Şükran Hanım'ı ameliyat masasına aldığımız gün sevgili eşi de Covid nedeniyle yoğun bakıma yatırıldı. Şükran Hanım taburcu oldu ve sonunda eşi taburcu olamadı ve yoğun bakımda hayatını kaybetti. Ama damdan düşmek dedik ya, damdan değil, belki de uzayın derinliklerinde kara delikte kaybolmak kadar kötüydü. Ve daha sonra da tabii ki hayat devam ediyor. Sevgili kızı Sena New York'a dönmek zorunda kaldı, okulu devam ediyordu. Üniversiteye hazırlanıyor. Sevgili kızı New York'a gitti. Şükran Hanım'ın abisi sahip çıktı. Biz sahip çıktık. Artık meseleyi yapılması gereken ameliyattan çok artık aile olduk. İnşallah kızının da kızımın kız kardeşi olarak onu da hayatımıza almak istiyoruz. Sonuç itibariyle akciğerinde küçük bir lezyon daha vardı. Kenan hocamız sağ olsun Oncolive Kliniğin e, hocalarından onu da e, gönül diliyle hiç maddi beklentisi olmadan ameliyatını yapıverdi Kenan hocamız da. Ve nihayetinde bugün ameliyatının dördüncü, beşinci günü. Taburculuğunu yaptık. Bugün drenlerini temizledik. İnşallah önümüzdeki haftada New York'a yolcu edeceğiz. Kaderin cilvesi kendi sağlığı için geldiği Türkiye'ye, İzmir'e iki büyük hem karaciğer ve hem akciğer ameliyatlarını olup sağlıklı bir şekilde kızının yanına dönerken eşini Türkiye'de bırakmış oldu. Zorluk derecesi yüksek, damdan düşmenin ötesinde bir durum. Ben her şeyden önce bu hikayeyi bilerek bu kadar anlattım. Anlatma sebebim de sizleri kendimizi acındırmak değil, duanızı istemek için anlattım. İnşallah Şükran Hanım'a, kızına New York'ta ve rahmetli eşine dua edin. Ve ben o yüzden de Şükran Hanım'la burada sizin onun hikayesini anlatmak istedim. Şükür ki kaşıntılarından kurtuldu. Ama bundan sonra New York'ta gene başarılı bir şekilde tedavileri takip edecek. Kızının başında hem ana hem baba olarak dimdik ayakta duracak inşallah. Yetişemediği yerde abisi, yetişemediği yerde biz onunla bir aile olarak yaşamayı devam edeceğiz.
Şükran Hanım, e, gerçekten e, başın sağ olsun.
Sağ ol dostlar, sağ olsun.
Allah sabır versin. Bu kadar zorluğa rağmen tedavilerini başarıyla gerçekleştirdin ve yürütebildin. İnşallah daha da başarılı bir şekilde kızının başına hem ana hem baba olarak var olacaksın.
İnşallah hocam, sizin sayenizde.
Geçenlerde kızım tabii İstanbul'a okumaya gidince geçenlerde kızım dedi ki baba ben ev hastalığına tutuldum dedi. Kızım ev hastalığı derken dedim. O da dedi ki yani siz İstanbul'dasınız, ben İstanbul'dayım, ailem İzmir'de, o yüzden kendimi çok kötü hissediyorum dedi. Ben de ona şöyle bir çizgi çizdim. Kızım burası İstanbul, burası da İzmir. Sen İstanbul'da yaşıyorsun, biz de İzmir'de yaşıyoruz. O zaman ben sana gel iyileştireyim dedim. Şöyle büyük bir dairenin içine aldım iki şehri. Kızım yüzüme baktı, dedi ki baba iyileştim. Ben evvelsi günü sevgili kızım Sena ile konuştum New York'ta. Dedim ki Senacığım, aynı bu hikayeyi anlattım. Burası bu dünya. Burası da öbür dünya. Sen dedim ikisini birlikte beynin içine al, babanla birlikte hayatını devam edeceğiz dedim. O da tabii zeki kız. O da dedi ki iyileştim. <laughs> Evet tamam dedi, iyileştim dedi.
<laughs> Öyle mi dedi?
İnşallah bu dünyada, öbür dünyada birlikte yaşanıp gidilecek. Damdan düşmek çok zor.
Evet.
Ama sen gene de gönül diliyle iyiliğinin, mutluluğunu, çocuğunun başında olacağını sözünü verir misin bana?
Evet.
Ne diyeceksin?
Veriyorum hocam. Siz beni iyileştirdiniz. İnşallah bundan sonra hayatım başarılı bir şekilde devam eder.
İnşallah.
Yolumu aydınlık eder Cenab-ı Rabbim.
İnşallah. New York'ta tedavin güzelce devam etsin.
Tabii devam edecek hocam.
Gelecek hafta uçağa binip gidebilirsin.
Bir sorun yok değil mi hocam?
İnşallah yok artık.
İnşallah. Tamam o zaman.
Kızına kavuşacaksın.
İnşallah. O da ne zaman geleceksin diye çok özlemde zaten.
Tabii artık her şeyin sorumlusu sensin.
Evet.
İnşallah hayırlısı olacak. Ama burada ikinci ameliyatını bile oradan süreci yönetti.
Amin inşallah.
Çoktan artık o kemikleri sağlamlaşmaya başlamış. Liderliği almaya başlamış artık üzerine.
Öyle mi? Hadi bakalım inşallah.
Hadi hayırlısı bakalım.
İnşallah.
Dua olsun. İnşallah her şey yoluna girer.
Çok sağ olun. Sizden de Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun. Sevgili...
Kaç aydır benimle beraber uğraştınız.
Evet, toparladık ama yine de.
Allah sonsuz olsun.
Sağ olun. Sevgili dostlar, damdan düşmeyin demek yetmiyor demek ki. Kötünün beterin beteri var.
Evet.
İnşallah Şükran Hanım e, tüm hayatta çektiği acıların semeresini çocuğunun başında uzun yıllar yaşayarak ona analık babalık yaparak geçirir.
İnşallah.
Çok e, üzüldü. İnşallah sizlerin duasını bekliyoruz. İnşallah e, enerjimiz, duamız birlikte olsun. Gel şöyle birleşelim. Sımsıkı inşallah başarılı. Gelmiş geçmiş.